Kentsel dönüşümde yaşanan sıkıntılar. Birincisi hak sahiplerinin anlaşamaması. Dairem köşe, daha çok isterim diyenlerle ben zaten bu eve güveniyorum, bir şey olmaz diyenler. İşte o nokta dönüşümün start verememesine neden oluyor. İkincisi müteahhit seçimi. Güven, referans, finans gücü. Bunlar net değilse süreç yavaşlıyor, hatta duruyor. Üçüncüsü finansman problemi. Herkes imza atsa bile kira yardımı, geçici konut, proje maliyeti gibi masraflar işin içine girince ciddi bütçeler gerekiyor. Ve son olarak süreç yönetimi ve bürokrasi. Evraklar eksik, proje onayı gecikmiş. İşte bunlar da işleri iyice zora sokuyor. Yani özetle kentsel dönüşüm sadece bina yıkıp yapmak değil, insanları, parayı ve süreci iyi yönetmekle ilgili. Kentsel dönüşümle ilgili tüm detayları açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu ve buna benzer paylaşımların devamını görmek isterseniz beğenin, paylaşın, yorum yapın.